İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar on Mart iki bin yirmi beş taban ve tavanı olan hisselere şöyle hızlıca bakalım nedir ne değildir diye. Tabanda bugün sadece bir Deva diye bir hissemiz var. Tabanda bekleyen toplam emir sayısı yüz bir bin dört yüz seksen sekiz adet. Çok ciddi bir rakam değil arkadaşlar, onu söyleyelim. Hani yarın yükselir demiyoruz ama tekrar tabana götürecek arkadaşlar bir e, rakam oran değil, onu söylemekte fayda var. Son yedi günlük işlem hacminin oranına. Hemen tavan olan hisselerimize baktığımız zaman bugün bayağı bir hissemiz var. Gördüğümüz kadarıyla on sekiz tane tavan olan hissemiz var. Hemen sırasıyla bakalım. Kuyaş'ta tavanda bekleyen emir sayısı bir milyon iki yüz bin, P H O'da üç milyon iki yüz bin, Ofisyem'de arkadaşlar altmış bir bin, Kerevitaş'ta altı milyon iki yüz seksen, Makta iki'de bir milyon yedi yüz elli beş, D A K L'de bir milyon beş yüz yirmi sekiz, İzinvest'te elli sekiz bin, Buls'ta arkadaşlar üç iki yüz elli sekiz, Ahgaz'a baktığımız zaman kırk dokuz bin, Kaplamin'e baktığımız zaman otuz bir bin, Adel'e baktığımız zaman yüz altmış yedi bin, Assel'e baktığımız zaman on beş bin, Uşak'a baktığımız zaman otuz altı milyon, Viking'e baktığımız zaman yirmi altı bin, Papil'e baktığımız zaman beş milyon dört yüz, Hatay'a baktığımız zaman iki yüz altmış beş bin, Etiler'e baktığımız zaman bir milyon yedi yüz bin ve Akdeniz Yatırım Holding'de bir milyon yüz beş bin adet tavanda bekleyen emir var. Yarın en şanslısı arkadaşlar bakın Kerevitaş gözüküyor. Tavanda bir buçuk günlük emir var gözüküyor arkadaşlar. Dakayla arkadaşlar yüz, bir buçuk günlükte Dakayle'de var ama tekrar söylüyorum. Dakayle'nin arkadaşlar yaklaşık herhalde onuncu veya on birinci peş peşe tavanı elinizde varsa dikkatli olmanıza fayda var arkadaşlar. Sonra yandım anam bittim anam demeyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.